Sevgili Kerem kardeşim. Sen hayatında en büyük aileyi gördün zaten. Yıllar önce. Çok büyük bir aileden çıktın, yurt dışına gittin. Şimdi geldin buraya, aile muhabbeti yapıyorsun. Galatasaray'da hiç öyle konuştuğunu hiç duydunuz mu? Çünkü orası hep aileydi.
Çocuğu hep dışladılar orada çünkü.
Orası hep aileydi.
Hep dışladılar.
Hep aileydi.
Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'da dışlanmıştı.
O kendini dışlattı. O kendini dışlattı.
Neden dışlandı kardeşim?
Ben sana anlatırım sonra.
Double double yapmış adamı nasıl dışlarsın ya?
Nasıl? Bir şey söyleyeyim. Her şey double'da. Her şey futbol mu?
Şampiyonlukta katkı vermiş adamı nasıl dışlarsın ya?
Bizde de karakter önemli ha. Emre Bol.
Karaktersiz mi yani Kerem?
Yok o kulüp içinde bilmediğin şeyler oldu.
Abi ne demek bilmediğin şeyler oldu ya?
Biliyorsun her şeyi.
Ben dışarıdan baktığım kadarıyla Kerem gerçekten çok düzgün bir adam gibi duruyor bana.
Neyse aile, büyük bir aileden yurt dışına gitti.
Bilmiyorum yani. Galatasaray'dayken de söylüyordum bunu, şimdi de söylüyorum.
Son bir senesinde söyledim.
Hayır, hep ben söyledim.
Abi son bir senesi oldu bu işler.
Ben hep söyledim. Ben hep söyledim. Galatasaray'dayken dedim çok karakterli bir çocuk dedim.
Ya bir şey söyleyeyim. Kerem Aktürkoğlu nereden geldi şu an?
Şimdi de söylüyorum.
Evet, söyledi ama.
Portekiz'de buraya döndü değil mi?
Evet.
Abi ne bu aile muhabbeti nedir ya? Nedir? Bunlar niye böyle konuşuyorlar?
Sen niye alınıyorsun buna ya? Belki de daha mutlu olduğu bir yere geldi adam. Zaten Fenerbahçeli. Şu anda daha mutlu. Niye kıskanıyorsun abi adamı?
Ben niye kıskanacağım abicim?
Galatasaray'da gerekli sevgiyi, desteği, ilgiyi, aile ortamını bulamamış.
Nasıl bulamam?
Galatasaray'dan ayrılmış. Sonra Fenerbahçe'ye gelmiş. Bütün bu dediklerin hepsini bulmuş adam.
Görebilecek en büyük aileyi gördü orada. Görebilecek en büyük aileyi gördü.
Öyle de hayır, öyle bir şey yok güzel kardeşim. Bak, bak ne kadar mutlu.
Görebilecek en büyük aileyi gördü.
Fenerbahçeli muhabirlerle fotoğraf çektiriyor.
Bak ne kadar, bak. Muah, muah, muah. Sevgili kardeşim benim.
Görebilecek en büyük aileyi gördü.
Harry Potter'ım benim. Tak. Şunu da şöyle bir şey yapsam da sussa.
Üzülürsün ama susarsa.
Ha yok, üzülürüm tabii canım.
Üzülürsün.
Abi çocuk Galatasaray'da tribünü hatırlıyor musun? Galatasaray tribünde yuvalıyordu adamı, gol attığı, asist yaptığı maçlarda bile.
Sen
Tribünlerde
Tamam, böyle şey olur mu?
tribüne ters düşersen olur.
tepki oluyordu, doğru.
O zaman baba, o zaman böyle şimdi uzaktan ekmek banarsın Kerem Aktürkoğlu'na. Uzaktan seyredeceksin bundan sonra.
Ben mi? Ben seyrediyorum 6 haftadır ilk kez izledim bugün.
Seni uzaktan sevmek, aşkların en güzeli.
Kaç? 46'dan top kaybı mı? 46'dan top kaybıydı.
İki tane yapıştırdı abi bugün.
Ya yapıştırsın, yakışır. Tebrik ederim. Tebrik etmem ben Kerem burada? Ettim.
Ettin.
Ve